Evet. Niye dönüyor? Heh. Fazla bastık. Videoyu izleyen arkadaşlar hoş geldiniz. Bu kesiti şu an canlı yayından izliyorsunuz. Ben şimdi şu an bu yayın şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yeni bir karar aldım. Artık sonuçta hikayeli oyunlar oynuyoruz ya canlı yayınlarda. Bunların tekrarlarını video olarak paylaşmaya gerek duymadım. Çünkü aynı şey yayın tekrarı video oluyor. Ondan dolayı ben de böyle bir şeye karar verdim güzel kardeşlerim. Hani
Umarım buradan geçebilirim.
bundan sonra canlı yayınlarda oynadığımız bölümleri videolarını yapmayacağım. Yayın tekrarları olarak sizinle olacak. Oynatma listeleri yapacağım. Oynatma listelerine ekleyeceğim yayın tekrarlarını. Bilginiz olsun. Keyifli seyirler. Bu verdiğim emeğe karşılık da yani videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı, değerli görüşlerinizi yazmayı unutmazsanız mutlu olurum. Ayrıyetten de başka ne diyecektim? Her akşam 22.00'da, bazen 23.00 oluyor, bazen 12 oluyor. Bu tam oturtamadım. Onu bir de oturtacağız inşallah. Canlı yayınlarımız oluyor. İşte böyle hikayeli oyunlara başladık bu ara.
Pekala.
Yeri gelir Battle Royale oyunlar da oynarız. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar oyunlara. Şu izlediğiniz sahne de onu da söyleyeyim. Kaç kaç kaç. Kaç. O büyük canavar var. Çıkalım buradan. Ebi çık Ebi. Bu sahnede yayınımızın bayağı bir sonuna yakın bir sahne arkadaşlar. Yayınımızın bayağı bir sonuna yakın bir sahne. Eğer sizler de şöyle söyleyeyim. Eğer sizler de oyunu yani son bölümün tamamını izlemek istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım linkten bölümün tamamına izleyebilirsiniz. Tamamına ulaşabilirsiniz. Hani bilginiz olsun. Bölümün tamamı açıklama kısmında. Yani şeyde final bölümü yayın tekrarı olarak izleyebilirsiniz. Yarın akşam hangi seriyi çekeceğim onu bilmiyorum.
Siktir.
Mafia 1 Definition düşünüyorum arkadaşlar.
Yemin ederim Abby.
Buna yarın başlayalım mı? Bunun da yorum olarak yazarsanız mutlu olurum.
Hastalıklılar seni öldürdüyse
Canlı yayın, şu an canlı yayın izleyen arkadaşlar sizler de chat'e yazarsanız mutlu olurum. Mafia 1 yarın Definition devam başlayalım mı yoksa şey soracağım.
buradan çıkmalıyım.
Şunu da sorayım. Biliyorsunuz Uncharted'ı yarım kaldık. 2,5 saatlik bir süresi kaldı. 2 bölümde bitiriyor. Kısaymış zaten Uncharted. Uncharted'da yarım kaldığımız yerden devam edelim mi? Yani araya Mafia 1 Definition 1. bölümü sıkıştıralım mı? Videoyu izleyen arkadaşlar sizler yorumlara yazarsanız, yayındaki arkadaşlar sizler de chat'e yazarsanız görüşlerinizi mutlu olurum. Öyleyse çok uzatmayacağım. Çok özür dilerim yayındaki arkadaşlardan. Hemen şuradan ben şunu şöyle bir fotoğraf alarak 3 dakikalık bir video oldu. Bu videom bu kadardı. Hatırlatma videosu olsun arkadaşlar. Bu videomuz dediğim gibi hemen açıklama kısmına yayının tamamını full kısmını koyuyorum. Şu an videoyu izlerken koymuş bulunmaktayım. Hemen aşağıdan linke tıklayarak yayının tamamını izleyebilirsiniz. İşte intikam aldık mı, alamadık mı, ne oldu? Tamamı aşağıdaki linkte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Akşamki yayında ve yeni videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.